Sabır dedim durdum dayandım, bekledikçe gama boyandım. Sevda ektim hasret biçerim, bile bile kurban edildim. Sevda ektim hasret biçerim, bile bile kurban edildim.
Bilmez mi sevdiğin, bilmez mi? Ne hallara düştüm bilmez mi? Dertler bana meydan okudum, yarda kaldı derman vermez mi? Bilmez mi sevdiğin, bilmez mi? Ne hallara düştüm bilmez mi? Dertler bana meydan okudu, yarda kaldı derman vermez mi?
Gün olmadan daldan erildim, yol olup önüne serildim. Sevda ektim hasret biçerim, bile bile kurban edildim. Sevda ektim hasret biçerim, bile bile kurban edildim.
Bilmez mi sevdiğin, bilmez mi? Ne hallara düştüm bilmez mi? Dertler bana meydan okudum, yarda kaldı derman vermez mi? Bilmez mi sevdiğin, bilmez mi? Ne hallara düştüm bilmez mi? Dertler bana meydan okudum, yarda kaldı derman vermez mi?
Bilmez mi sevdiğim, bilmez mi? Ne hallara koydun bilmez mi? Dertler bana meydan okudu, yarda kaldı derman gelmez mi?
Sabır dedim durdum dayandım, bekledikçe gama boyandım. Benim yardan başka neyim var? Gelmeyince soldum sarardım. Benim yardan başka neyim var? Gelmeyince soldum sarardım.